Şunu lan Saruhan Kaya Igor yüzleşme. <laughs> Ya bu... Hay amına koyayım, bizim bir rolümüz de yok ki onunla. Ne oluyor bakayım, çok merak ettim yine. <laughs> Tipini sikeyim ya. Alo. Efendim.
Merhabalar.
Görmüş olduğunuz gibi sözümü tuttum. Bu arada fark ettiyseniz Saru oynanmıyor. Saru sadece videolarda var amına koyayım. Millet sarısızlıktan sırf videoya abandı amına koyayım.
Buradan Selamlar.
Kendi sarısını kendi oynuyor herif ya.
Selam.
Sikerim bu açmıyorsa bunun yayınını. Ben diyor kendim videosunu yapar oynarım. Ay sikeyim senin gibi operayı ya. Mia'nın surata bak. Vay kardeşim Aragazcı. Biz niye sürünüyoruz da bu adam böyle takımla geziyor ya? Ananı. Yapma bunu ya. Niye böyle oluyor bu opera bende ya? Durdurmasam bok olmayacak. E hadi. Bu kim lan? Aa.
Oğlum bu... Aga be. Kayra yok. Oğlum sen Igor'ların çetesinin filmini çekmişsin Batuhan. Araya niye ve havuz mavuz temizlerken beni koydun? <laughs> Saru ne alakalı burada? Amına biz orada aşk yaşıyoruz, sevişiyoruz, araya da bizi koymuş. Lan Saruhan'ın haline bak, havuz temizliyor. İşte dördüncü bölümde ortalık karışıyor bu arada videoda. Dördüncü bölümü de mi var bunun? <laughs> Amına koyayım. Ha yokmuş. Aa, Johnny'ye video çekmişler. Abi Raft Gikas gelmedi daha. 1 ve 2 oğlum, birinci videosunu zaten izledik onu.
You want to tell me what this is all about?
Dünyanın en enteresan videosu oğlum.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Ulan şu Rambo'yu alamadık ya. Vay kardeşim helal. Evet insanlar kendi sarısını yaratıyor, farkındayım.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams.
Ya Igor'u görünce sinirim bozuluyor ya.
I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger.
Bak bak.
Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life do or die. What can I say? I'm 23 now, but what?
Ay amına koyayım ya. Bu nedir bu ya?
Set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Ben dokunmuyorum bile. Niye bunu yapıyor?
Most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Igor'daki taşşağa bak ya.
We keep spending most our lives living in the gangster's.
Take on the night to reach the morning.
Mia Instagram'da hesap açıyor yalnız. Eğit be, hacker be.
Oh,
Allah Allah, bulamıyorum ya Saru.
we'll write our names in blood and glory. Oh, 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 our hearts are unafraid of making our own fate, and we don't need to wait.
Bir kez de ben birini kurtarayım ya. Hep bir mağdurum amına koyayım.
We're a phoenix rising
Miko.
from the ashes, fighting our courage climbing.
Altam.
We'll never, never surrender. This is our battle. Won't stay in the shadows now. Living for tomorrow. We'll never, never surrender.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Walking through fire will leave us stronger.
Ne güzel ölecektim ya.
Oh,
Saru'nun taktiği bu oğlum. Sürekli teslim olup birilerini vurdurtturuyor.
and we might grow tired, but not going under.
Kalçaların genişlemiş Mia. Boyun da uzamış maşallah.
No, No. Breaking all the chains. It's time to take our place.
<laughs> Pilot Yaşar geldi.
It's time to take our place. We're a phoenix rising from the ashes.
Adam bunun altına şey yazmıştı değil mi? Sarı oğlum iyi misin annem?
Going
<laughs> Ya oğlum var ya, bir gün bir video yapacağım. Bütün server'ı taradığım bir video yapacağım amına koyayım. Bu ne ya? Sarı iyi misin annem? Arkadaşlar Prenses Aygırı Baron Igor'un kaçma sebebi gerçek baronun o olması. Saru falan bilmiyor tabii. Onun baron olduğunu gizli plan yapacak kaçtıktan sonra. <laughs> Ya siktir git. Bu nasıl bir